Kadınları mutlu etmenin formülü nedir?
Kadını mutlu etmekten daha kolay ne var be kardeşim? Kadın gel diyecek geleceksin, e git diyecek gideceksin. Sinirlendiği zaman dışarı çıkacaksın, sinirleri yatıştı mı eve geleceksin. Maaşı aldın mı tak diye eline sayacaksın. Kredi kartın limitsiz onun elinde olacak. Kesinlikle alışverişlerinde ondan hesap sormayacaksın. Ama o senden hesap sorabilecek. Aileni, eş, dost, akraba, bütün arkadaşlarını sileceksin. Sizin eve bir tek onun ailesinden gelecek. Sizin aileden hiç kimse gelmeyecek. Sürprizler yapıp arada bir hediyeler alacaksın. Yüzük olur, bilezik, küpe fark etmez. Arada bir eve çiçek ve gül de alıp geleceksin. Evde canım, tatlım, hayatım, şekerim, bir tanem, her şeyim diyeceksin. Yeri geldiğinde yemeği sen pişireceksin. Bulaşığı sen yıkayacaksın. Çamaşırı sen yıkayacaksın. Evi sen süpüreceksin. Çok şükür ki doğamıza aykırı, yoksa çocuğu da bize doğurtacaklardı. Zaten çok geçmez. Kahrınızdan geberip gideceksiniz. Sizin maaş da ona kalacak. Ondan sonra zaten mutluluğuna mutluluk katılacak. Ondan daha mutlu kadın var mı ya? Mutluluğun formülü bu işte. Siz bilim adamlarına öyle bakmayın. Onlar hep fasofiso. Dandik onlar ya, daha çözememiş, bulamamış. E biz bulmuşuz zaten. Allah Allah.